Tekrardan merhaba arkadaşlar. Hepiniz V I P Fizik YouTube kanalına hoş geldiniz. Arkadaşlar bildiğiniz üzere iki tane vektörlerle ilgili konu anlatım videosu çekmiştik. Şimdi sorularla konuyu daha da pekiştirme zamanı geldi. Hadi daha fazla uzatmadan hemen soru çeşitlerini göreceğiz. Vektörler kolay bir konu gibi görünse de bazen gerçekten bizi şaşırtacak sorular çıkabiliyor. Şimdi ekranda size bazı sorular hazırladım. Mesela bu tür sorularda bize bileşke vektör sorulursa, bileşke vektör demek toplam vektör demek. Mesela soru bana dedi ki K L M'nin bileşkesi nedir dedi. Şimdi arkadaşlar bileşke demek toplam demek. Yani K artı L artı M'nin sonucunu sormuş oluyor. Dikkat ederseniz burada K ve L ucuca eklenip M de ucuca eklendiği zaman başlangıç noktasına geri döndüğü için K L M'nin toplamı sıfır olur arkadaşlar. Yandaki şekle baktığımızda ise yine bize bileşke sorulduğu için X artı Y artı Z soruluyor. Bakın bunu unutmayın. Şimdi burada bize X ve Y'yi ucuca eklemiş ancak Z'de ucuca eklenme gibi bir durum yok. Dikkat edin. X ile Y ucuca eklendiği zaman başlangıç burası, bitiş de burası olduğu için başlangıçtan bitişe X artı Y'nin sonucu şu değil midir arkadaşlar? Peki bu sonuç Z ile birebir aynı değil mi? Yani buraya bir tane Z vektörü yazabilirim. O zaman X artı Y'nin toplamı Z yapmış oluyor. Bir tane Z de sorunun kendisinde var ki öğrenciler genelde o ikinci Z'yi unutuyor. Bunun cevabı iki Z vektörü olacaktır. Alt taraftaki şekle geldiğimizde bakın beş ve on iki ucuca eklenmiş fakat on üçte öyle bir durum yok. Diyeceğiz ki biz beş ve on ikinin sonucu buradan buraya doğru çizilir ve on üç yapar. Haliyle bir tane de soruda on üç olduğu için sorunun cevabı yirmi altı olarak bulunur. Yan tarafa geldiğimizde ise bakın bunların toplamı nedir dediğimde çoğu öğrenci cevap olarak sıfırı söylüyor. Hani K L M birbirini götürür, sonuç sıfır çıkar diyor. Çünkü öğrenciler şöyle düşünüyor. K ve M'nin sonucu tam ortadan şu şekilde yapar. Haliyle diyor bu da bunu götürür ve sonuç sıfır olur hocam diyor. Ancak hatalı gençler. Çünkü K ve M'nin toplamı tam ortadan az önce çizdiğim vektör yapmaz. Farz edelim bunun büyüklüğü F olsun. Bunların hepsi birbirine eşit zaten yarıçap uzunluğunda oldukları için. Hepsinin büyüklüğü F olsun. Şimdi K ve M'nin aralarındaki açı doksan olduğu için bileşke tam ortadan ne çıkacak? F ile F haliyle F'i vermeyecek. Çünkü yüz yirmi olsaydı F F F'i verirdi. Ancak doksan olduğu için F F F kök ikiyi verir arkadaşlar. Dolayısıyla bunun sonucu F kök iki yapar. Bu ikisi artık yok. F kök iki ile de F zıt olduğu için büyükten küçüğü çıkartırız. Yani sorunun cevabı F eksi F kök iki şeklinde çıkması gerekiyor.
Bileşke kuvvet kaç Newton'dur? Arkadaşlar soruyu durdurun, videoyu durdurun. Önce siz tahmin edin. Şimdi birçok öğrenci burada şöyle bir cevap verir. altı ve sekiz tam ortadan onu verir. on ile on da birbirini götürür, sonuç sıfır çıkar diye düşünebilir. Ancak yanlış olur. Çünkü arkadaşlar altı ve sekiz onu vermesi için aralarındaki açının doksan olması gerekir. Burada ne kadar açı var? altmış derece. Burada ne kadar açı var? altmış derece. Şimdi biz burada şöyle bir yöntem kullanacağız. Diyeceğiz ki bu sekiz altı olsaydı altı ve altı aralarında da yüz yirmi derecelik açı olduğu için anlamlı bir olay olacaktı değil mi? yüz yirmi derecede altı ve altı tam ortadan altıyı verir. O zaman diyeceğiz biz bu sekizi altı artı iki olarak ayıralım. altı artı iki olarak ayıralım. Şimdi bu altı ile bu altı neyi verir gençler dediğim zaman artık herkes tam ortadan altıyı verir hocam diyor. Çünkü bu bir kural zaten. yüz yirmide altı ve altı altıyı verir. Şimdi buraya altı Newton'u yazdık. Bu artık gitti. Bu da gitti ama burada gitmeyen iki var. Onu unutmayın. Bu duruyor. Şimdi bu altı ile bu on birbirine zıt olduğu için ondan altıyı çıkartırız ve aşağı doğru sonuç ne kalır? dört kalır. Ancak kullanmadığımız bir vektör vardı. Bakın buradaki iki Newton'luk vektör. Şimdi onu da şu şekilde çizeceğiz. iki Newton'u da bu şekilde çizdikten sonra şimdi buradaki otuz, buradaki doksandan dolayı bu ikisinin arasındaki açı artık yüz yirmi derece olacak. Şimdi yine diyoruz ki kendimize keşke bu dört, bu da dört olsaydı ya da bu iki iken bu da iki olsaydı. Çünkü kurala girerdi. O zaman biz bu dördü iki artı iki olarak yine parçalıyoruz. Bu iki ile bu iki aralarında yüz yirmi olduğu için sonuç tam ortadan ne yapacak? yüz yirminin kuralına göre ikiyi verecek. Şimdi buraya iki yazıyoruz. Artık bunun üstünü çiziyoruz. Bunun da üstünü çiziyoruz. Ama burada kullanmadığımız bir iki duruyor. Onu unutmayacağız. Burada da bir iki var. Şuradaki açı da altmış derece tam orta olduğu için. Şimdi soruyorum size. Burada iki var. Burada da iki var. Aralarındaki açı da altmış olduğuna göre sonuç nedir dediğimde artık hepiniz tam ortadan iki kök üç diyeceksiniz. Çünkü altmış derecenin kuralında F, F, F kök üçü veriyordu. Yani iki, iki sonuç iki kök üçü verecektir. Bu sorunun cevabı iki kök üç olur. Şekildeki beş kuvvetin bileşkesi bu kuvvetlerden hangisine eşittir? Gençler burada bir yakalamaya çalışacaksınız. Yani ucuca hangileri eklenmiş? Yani böyle bir göz atıp soruyu yakalamaya çalışacaksınız. Bakın F ikinin ucuna F bir eklenmiş. F birin ucuna F üç eklenmiş. F üçün de ucuna F beş eklenmiş ve başladığı noktaya geri dönmüş. Yani bu ne demek biliyor musunuz? F bir artı F iki artı F üç artı F beş eşittir sıfır yapar. Çünkü başladığı noktaya geri döndü. Yani elimizde sadece ve sadece F dört kalır. İşte sorunun cevabı F dörttür.
Bu soruya geldiğimizde ise şekildeki beş vektör aynı düzlem üzerindedir. Buna göre hangileri doğrudur? K artı L vektörlerinin toplamı M eksi P vektörüne eşittir diyor. Şimdi K ve L'nin ucuca eklendiğini şuradan görüyorsunuz. Başlangıçtan bitişe çizin dediğim zaman K'dan başlayıp L'ye doğru çizeceksiniz ve şu vektörü çizeceksiniz. Bu vektör M'nin tam tersi, yani eksi M vektörüdür bu. O zaman ben K ve L yerine eksi M vektörü yazabilirim. Eşittir, yani soru bana bunu söylemiş oluyor. Eşittir M eksi P vektörü demiş oluyor. Şimdi buradaki eksi M'yi karşıya atarsak, yani şuraya atarsak ne olur? Artı M olur. O zaman burası iki tane M vektörü yapar. Buradaki eksi P'yi de karşıya attığımızda artı P olarak geçer. Yani soru bana aslında şunu demiş oluyor. P vektörü iki tane M vektörüne eşittir demiş oluyor. Kesinlikle yanlış, çünkü M vektörü ile P vektörünün bir kere yönleri uymuyor. Yönleri uymayan iki vektör nasıl birbirine eşit olabilir? Vektörlerde eşitlik olması için önce yönlerinin aynı olması gerekiyor. P vektörü ve M vektörü alakasız olduğu için bu yanlış. N eksi P eşittir eksi M midir? Şimdi N vektörü burada ama adam eksi P vektörünü eklememi istiyor. Eksi P vektörü yön olarak şu şekildedir. Yani tam tersidir. Şimdi N eksi P oldu. Başlangıç N noktasıydı. Bitiş burası. Başlangıçtan bitişe çizdiğim zaman şu vektörü çizmiyor muyum? Çiziyorum. E bu vektör M vektörüyle aynı değil mi? Aynı. Ama burada ne diyor? Eksi M diyor. Eğer eksi demeseydi doğruydu. Şimdi buna gelelim. Bunların hepsini silelim ki rahat yapalım. Eksi P artı K artı L. Eksi P demek ters çevirmek demekti. Hemen bunu ters çeviriyorum. Eksi P oldu. Tamam. Nereden başladım? Buradan başladım. Eksi P artı K ucuca eklenmiş artı L. Nerede bittim? L dediğim için burada bittim değil mi? Şimdi başlangıçtan bitişe çizdiğin zaman, başlangıç burasıydı. Bitiş de burası olduğu için çizdiğin zaman hangi vektörü vermiş oluyor? N vektörünün tam tersini vermiş oluyor. Yani eksi N vektörü. Gördüğünüz gibi bu doğru. Şekildeki vektörlere ilişkin verilenlerden hangileri yanlıştır? Gençler burada şıkları tek tek denemeniz gerekiyor. K artı N eksi P midir? K'nın ucuna N vektörünü ekliyoruz. Başlangıçtan bitişe doğru şu şekilde çizdiğimiz zaman P'nin tam tersini çizdiğimizi görüyorsunuz. Yani bu doğru diyeceksiniz. Biz yanlışı arıyoruz değil mi? L artı P'nin büyüklüğü M'nin büyüklüğüne eşit mi? Şimdi L'nin ucuna P'yi ekleyin. Şu şekilde gördüğünüz gibi ekledim. L artı P. Şimdi başlangıçtan bitişe çizdiğin zaman şu vektörü çiziyorsun. Yani çizdiğin vektörün uzunluğu iki kök ikidir. Biliyorsunuz burası iki, burası iki olduğu için burası iki kök iki yapar. Şimdi bu iki kök iki yapıyor büyüklük olarak. M vektörü de gördüğünüz gibi aynı şekilde büyüklük olarak iki kök iki, demek ki bu doğru.
Bu şekilde şıkları deniyorsunuz arkadaşlar. Şimdi L artı N K mıdır diyor. L'nin ucuna N'yi ekleyelim. K yapıyor mu yapmıyor mu bakalım. L'nin ucuna N'yi eklediğimiz zaman gördüğünüz gibi başlangıçtan da bitişe doğru çizdiğin zaman, başlangıç burasıydı ya, bitiş de burası. Başlangıçtan bitişe çizdiğin zaman K'nın aynısını çiziyorsun. Bu da doğru. E şıkkı ise bakın iki K M'dir diyor. Ama vektörel olarak diyor. İki tane K vektörü M vektörüne eşit olabilir mi? Asla olamaz. Çünkü K vektörü yukarı doğru, M vektörü aşağı doğru. Yani bir kere yönleri aynı değil. Buraya bir eksi işareti koysaydı, yani iki tane K vektörü eşittir eksi M vektörü deseydi doğru olurdu. Ancak öyle bir şey demediği için bu yanlış. Zaten biz de yanlış arıyoruz. Cevap E şıkkı. Eşit bölmeli düzlem üzerindeki F bir F iki kuvvetleri ile elde edilen F bir artı F iki falan verilmiş. Soru bana F bir bölü F ikiyi soruyor. Bu tür sorularda diyeceğiz ki bunları toplasak ne olur ya da çıkartsak ne olur gibi şeyler soracağız kendimize. F bir artı F iki ile F bir eksi F ikiyi toplarsanız F ikiler birbirini götürür ve sadece bir F bir buradan bir F bir de buradan iki tane F bir bulursunuz. Hemen şuraya bir artı çizelim ve kolayca toplayalım. Şimdi F bir vektörü gördüğünüz gibi sola bir birim, yukarı iki birim. Sola bir birim, yukarı iki birimi yazdım. F bir artı F iki bitti. Şimdi F bir eksi F iki ise sağa bir birim, yukarı iki bir birim. Sağa bir, yukarı iki yazdım. Şimdi bunlar da gitti. Haliyle yukarı doğru dört çıktı. Ama yukarı doğru dört neye eşit? bir F bir burada kalmıştı. bir F bir de burada. Yani iki tane F bir yukarı doğru dört yapıyorsa bir tane F bir nedir dediğimde e tabii ki de yukarı doğru iki diyeceksiniz. Artık F birin uzunluğu çıktı iki. Şimdi yukarı doğru iki. Peki F iki ne? F ikiyi nasıl bulabilirsiniz? Arkadaşlar şöyle düşüneceksiniz. F bir vektörünü şuraya çizeceksiniz. Yukarı doğru iki olarak artık buldum çünkü ben bunu. Bu F bir vektörü. E burada F bir artı F iki vektörü de bana verildiği için ben diyeceğim ki kendime nasıl bir F iki vektörü olmalı ki F bir artı F iki şu şekilde çıksın. Tabii ki de çok da zor değil. F iki vektörünün şu şekilde olması gerekiyor ki F bir ve F iki toplandığı zaman başlangıçtan bitişe şu şekilde F bir artı F iki yapsın. Yani F iki vektörü sola doğru bir birim olan vektördür. Dolayısıyla F ikinin uzunluğu da bir olduğu için sorunun cevabı Bursa çıkmaktadır gençler. Bu soruya geldiğimizde ise eşit bölmeli düzlemde A ve B artı iki A vektörleri şekildeki gibidir. B vektörü hangisidir diyor. Şöyle düşüneceğiz. B artı iki A var elimde, bir de A var. Bu ikisini toplasam ne olur diyeceksin kendi kendine. B artı iki A ile A'yı toplasan ne olur? B artı üç A olur, bir işe yaramaz. Çıkartsan ne olur? A'ların biri gider, bir B bir A kalır, yine işe yaramaz. Ama iki tane A'yı çıkartırsan dolayısıyla iki A'lar gider ve sonuç direkt B olur. Zaten soru da bize B'yi soruyor. Yani benim B artı iki A vektöründen Eksi iki A vektörüyle ben bunu toplamam gerekiyor. Yani A vektörü aşağı doğru bir birim olduğu için eksi iki A vektörü nedir arkadaşlar? Yukarı doğru iki birimdir. Neden yukarı doğru? E çünkü ters. Yani ben eksi iki A vektörünü arıyorum. Yukarı doğru iki A, eksi iki A şu şekildedir bakın. Çiziyorum arkadaşlar. Şu an ben neyi çizmiş oldum? Eksi iki A'yı çizmiş oldum. Şimdi burada da ne var? B artı iki A var. Şimdi B artı iki A'nın tam ucuna gelmedi mi? Eksi iki A geldi. iki A'lar gitmez mi? Toplandığı zaman gider. iki A'lar gidince sadece B vektörü kalır. Soru da bana zaten onu soruyor. Başlangıç burası, bitiş burası. Gençler dikkat edin. Başlangıçtan bitişe çizmeniz gerekiyor. Çok önemli. Çünkü B artı iki A ile yola çıkıyorsun. Ucuna eksi iki A'yı ekliyorsun. Başlangıcın burası olmuş oluyor. Bitiş de burası olmuş oluyor. Dolayısıyla hangi vektörü çizmiş oldum? üç numaralı vektörü çizmiş oldum. Eşit kare bölmeli düzlemdeki K vektörü ile K eksi L vektörleri verilmiş. Arkadaşlar benzer soru, bu soruların mantığını iyice oturtmak için. L vektörü hangisidir diyor. Şimdi diyeceksin ki K vektörü var, K eksi L var. Ben bunları toplarsam iki K olur, eksi L olur, olmaz. Ama şöyle yaparsam. Şimdi K eksi L vektörünün tersini alırsam. Tersi nedir arkadaşlar? Tersini çizmeye çalışalım. Aşağı iki sola ikinin, pardon aşağı üç sola ikinin tersi yukarı üç sağa ikidir. Yani şu şekildedir değil mi tersi? Sağa iki yukarı üç. Şimdi ben bunun tersini aldığım zaman bu vektör eksi K olur artı L olur. Çünkü tam tersini alıyorsun. Yani K eksi oluyor. Eksi L de artı oluyor. Şimdi eksi K artı L var elimde artık. Bir de K var. Bu ikisini toplarsam K'lar birbirini götürür. Sadece L kalmaz mı? Kalır. Soru zaten onu soruyor. İşte artık toplayabiliriz. Eksi K artı L ile K'nın dikkat ederseniz şu an uçları çakışıyor. Ucuca ekleme metodunda uçlarının çakışmaması gerekiyor. Eksi K artı L'nin bittiği yerde K'nın başlaması gerekiyor. Hadi K'yı başlatalım buradan. Sağa doğru gördüğünüz gibi üç birim olacak. Evet, şu anda ben K'yı buraya çizdim. Artık ucuca. Yani ben eksi K artı L ile K'yı topluyorum. K'lar gittiği için L kalıyor. L nedir? Başlangıçtan bitişe çizileceği için şu vektördür. Yani sağa doğru dört, yukarı doğru üç. Dikkat ettiğinizde E şıkkı olduğunu görüyoruz. Sürtünmesiz yatay düzlemde duran K noktasal cismi şekildeki gibi aynı düzlemdeki şıkları vermiş. Diyor ki kuvvet çiftlerinden hangileri etki ettiğinde cisim artı x yönünde hareket eder? Şimdi bunu bileşenlerini ayırma yöntemiyle çözmeyi seviyorum ben. F iki ve F dört eklendiğinde cisim artı x yönünde hareket eder mi? Şimdi F iki dediğin senin gördüğün gibi aşağı doğru bir birim, sola doğru iki birim. Şimdi aşağı doğru bir, sola ikiyi yazdın. F dört vektörü ise sağa üç yukarı bir. Sağa üç yukarı bir. İşlemi yaptığında y ekseninin birbirini yok ettiğini, iki ve üçten de üç kazanır. Sağa doğru bir kalır. Yani artı x yönünde hareket eder, doğru.
F bir ve F üç diyor. Bunu da ucuca ekleyerek yapalım. F birin ucuna hemen F üç ekliyorum. Gördüğünüz gibi şu şekilde ekledim. Daha sonra başlangıçtan bitişe sonucu çizdiğim zaman sağa doğru çıkıyor. Yani bu da artı x yönünde hareket ediyor. F bir ve F iki hangi yönde hareket eder? Hemen onu da bulalım. F biri ve F ikiyi ucuca ekleyeceğiz. Şimdi F bir hazır zaten. Onun ucuna şu şekilde bir F iki eklediğim zaman, başlangıçtan bitişe çizdiğim zaman gördüğünüz gibi başka bir yön çıkıyor. Yani artı x yönü çıkmıyor. Sorumuzun cevabı bir veya ikidir. Geldik bu soruya. Yukarıda verilen kuvvetlerden hangileri uygulanırsa K doğrultusunda hareket eder. Bakın K yönünde demiyor, dikkat edin. Gerçekten düşürür öğrenciyi bu tür sorular. Doğrultu ve yön birbirinden farklıdır. Buna dikkat edin. Yani K doğrultusu sadece bu yönü kapsamaz. Tersini de kapsar. O zaman tersini de biz çizelim. Hazırlıklı olalım arkadaşlar. Şu şekilde K'nın tam tersi yönünü de çiziyorum ben. Şöyle ikiye bir, ikiye bir. Gençler şu şekilde. Dolayısıyla e, hareket e, doğrultusu bu doğrultuda olduğu zaman biz doğru diyeceğiz. Şimdi diyor ki bu kuvvetlerle birlikte hangisini uygularsam diyor. Ben önce bu kuvvetleri bir ucuca ekleyeyim. F birin ucuna F ikiyi eklediğimde zaten sağa doğru iki birim ekledim. Onun ucuna da F üçü ekleyeceğim. F üçe dikkat edin. Aşağı iki sola üç olan bir vektör. Aşağı iki sola üç yaptığınız zaman bakın şuradan aşağı iki yapıyorum. Bir de sola üç gittiğim zaman tam buraya geliyor arkadaşlar. Dikkatli çizmeniz lazım. Şu anda sonuç başlangıçtan bitişe çizdiğin zaman yukarı bir oluyor. Yani artı y yönünde hareket ediyor. K doğrultusunda hareket etmiyor. bir numaralı vektörü eklersek ne olur? Bakın ucuna bir numaralı vektörü eklersek gördüğünüz gibi artık sonuç şuradan şuraya doğru çiziliyor. Yani K doğrultusunda hareket ediyor mu? Evet ediyor. Demek ki birinci şık oluyor. İkinci şıkka gelelim. Sağa doğru kaç ekliyoruz? dört, yukarı doğru bir. Sağa doğru dört, yukarı doğru bir eklediğimizde bakın gidelim şuradan. iki, dört, yukarı doğru bir, bakın tam yine K doğrultusuna denk geliyor. Yani bileşke vektör buradan buraya doğru oluyor. O zaman bu da doğru. Yani bunu da eklersek cisim K doğrultusunda hareket eder diyoruz. Peki üçe geldiğimizde çapraz iki. Ekleyelim çapraz ikiyi. Bakın gençler işte bu şık öğrencileri düşürüyor. Bakın çapraz ikiyi eklediğim zaman bileşke vektör nereden nereye doğru çıkıyor? E bileşke vektör başlangıçtan bitişe değil mi? Yani şu değil mi? Bakın K'ya zıt yönde ama doğrultu dediği için aynı doğrultuda. Yani sorumuzun cevabı bir, iki ve üçtür. Diyor ki buna göre hangi iki kuvvet kaldırılırsa cismin hareket doğrultusu değişmez diyor. Şimdi önce ben bu cismin hangi doğrultuda hareket ettiğini bulmak istiyorum. Arkadaşlar artıyı çizelim, bileşenlerini ayırma yöntemiyle yapalım. F bir vektörü yukarı doğru üç, sola doğru bir birim olduğu için hemen bunu yazdım. F iki vektörü bakın başlangıçtan bitişe giderken önce sağa iki gidiyorsun, sonra yukarı bir gidiyorsun. Sağa iki, yukarı bir. Şimdi F iki de bitti. F üçe gelelim. Aşağı bir gidiyorsun, sağa iki gidiyorsun. Hemen yapıyorum.
F üç de bitti. F dört zaten direkt aşağı bir. F beşe geldiğimizde ise sola iki aşağı iki. Sola iki aşağı iki. Dikkatle yapalım. dört var burada. Burada üç var. Ne kaldı? Sağa doğru bir kaldı bir kere. Bir de buradaki üç bir daha dört. Buradaki dörtlerle gitti. Sadece sağa doğru bir kaldı. Yani bu cismin hareket yönü sağa doğru bir. Ancak soru bize doğrultusu dediği için sağa doğru da olur sonuç, sola doğru da olur. Fark etmez. Sağ ya da sol olursa sonuç doğru diyeceğiz. Şimdi F bir ve F üçü kaldırırsak olur mu diyorum. Şimdi F bir ve F üç kalkarsa geriye ne kalır? F iki, F dört, F beş kalır. F iki, F dört, F beşi ucuca ekleyeceksiniz. Bakacaksınız x ekseninde çıkıyor mu, çıkmıyor mu? Kimi ekleyecektik? F iki, F dört ve F beş. Şimdi F ikinin ucuna F dört eklersem böyle olur. Bir de onun ucuna F beş eklersem bakın böyle olur. Yani bileşke bu sefer başlangıçtan bitişe çizildiği zaman şuradan şuraya doğru çizilir. Yani yönü değişmiş oldu çünkü artı y doğrultusunda artık hareket ediyor. O zaman A şıkkı olmaz diyoruz. Bu şekilde bunu geçiyoruz. Şimdi F üç ve F dört kalkarsa diyor. F üç ve F dört kalkarsa geriye ne kalır? F bir, F iki, F beş kalır. F birin ucuna F ikiyi ekliyorum. Bu şekilde F bir, F iki, F beş kalmıştı. F beş de çapraz iki. Onu da ekliyorsunuz. Gençler gördüğünüz gibi yine x ekseninde bir sonuç elde etmediğinizi görüyorsunuz. Maalesef bu sorularda şıklardan gitmek zorundasınız. Yani başka çaresi gerçekten yok. F iki ve F dördü kaldırırsak geriye bu sefer F bir, F üç, F beş kalır. F birin ucuna F üç eklerseniz şu şekilde olur. Onun da ucuna F beş eklerseniz, çapraz iki eklerseniz bakın arkadaşlar işte sorunun cevabı çıktı. Çünkü buraya eklediğinizde sonucu çizmek istediğinizde başlangıçtan bitişe doğru sonuç sola doğru oldu. Yani x ekseninde, o zaman doğrultu değişmemiş oluyor. Yani sorumuzun cevabı E şıkkı. Biraz yoruyor çünkü arayarak cevabı bulabiliyorsun. Başka bulma yöntemi yok. Aynı düzlemde bulunan şekildeki iki vektörün arasındaki açı sıfır ile doksan arasındadır diyor. Bu vektörlerin bileşkesi kaç birim olabilir? Şimdi bu sorularda şöyle düşüneceksin. Diyeceksin ki altı ve sekiz arasındaki açı doksan derece olsaydı eğer biz Pisagor bağıntısıyla altının karesi ve sekizin karesini toplayıp r kare diyecektik. yüz eşittir r kareden bileşke on Newton çıkmayacak mıydı? Çıkacaktı. Ancak biz açının doksandan küçük olduğunu biliyoruz. İki vektör arasındaki açı, konu anlatımında anlatmıştım. İki vektör arasındaki açı ne kadar küçük olursa sonuç o kadar büyük olur. Yani doksan derece olsaydı on olurdu. Açı doksandan küçük olduğu için ondan kesinlikle büyük bir sonuç olması gerekiyor. Bu şık elendi, bu şık elendi. Bunlar elendi. Peki İki vektör arasındaki açı sıfırdan da büyük diyor. Yani sıfır değil diyor. Şimdi sıfır olsa ne olurdu? İki vektör aynı yönlü olurdu. Sıfır olsa. Birisi sekiz, birisi altı olduğu için ters yazdık neyse. Birisi altı, birisi sekiz olduğu için sonuç o zaman on dört olurdu. Ama iki vektör arasındaki açı sıfır değil ki, sıfırdan daha büyük. Yani sıfırdan daha büyük ne demek? altı, sekiz daha on dört olacaktı ya sonuç. on dört olamaz. on dörtten daha küçük sonuç olur. Çünkü açı büyüyor. Açı büyüyünce sonuç küçülüyor. Yani on dörtten küçük bir sonuç aramamız gerektiğini anlıyoruz. Sorunun cevabının C şıkkı olduğunu anlıyoruz. Aynı düzlemde bulunan çok güzel bir soru. Şekilde verilen kuvvet çiftleri bileşkelerinin büyüklükleri eşittir. Bak burada ana bilgiyi verdi. Bileşkelerinin büyüklükleri eşitmiş. Buna göre F bir, F iki, F üç kuvvetlerinin büyüklüklerini soruyor. Şimdi arkadaşlar diyeceğiz ki iki vektör arasındaki açıya baktığımızda burada altmış derece mi avantajlı, doksan derece mi avantajlı, yüz yirmi derece mi avantajlı dediğimde altmış derece en avantajlıdır. Çünkü açı küçükse sonuç büyük olması gerekiyor. Ama bakıyoruz sonuç büyük değil. Yani herkesin sonucu birbirine eşit. O zaman biz diyoruz ki F birlere demek ki siz küçük bir vektörsünüz. Çünkü küçücük açınız olmasına rağmen, yani avantajınız olmasına rağmen bunu kullanamamışsınız. Çünkü eğer kullansaydı F bir ile F bir en büyük sonucu verirdi. Çünkü açı küçük, sonuç büyük olurdu. Ama sonuç büyük olamadığına göre F bir burada en küçük vektördür diyoruz. Umarım mantığımı anlamışsınız. Bakın tersten yapalım şimdi. F üçlere diyorum ki sizin açınız çok büyük. Yani açı büyük olunca sonuç küçük olur. E ama sonuç küçük olmamış. Sonuçlar hepsi birbirine eşit. Soru burada bana onu söylüyor. Yani bunların küçük olmasını engelleyen bir şey var. Demek ki kendileri kaliteli. Yani F üçler büyük. Dolayısıyla arkadaşlar bu açı mantığından F üçün en büyük olması gerektiğini, F birin de en küçük olması gerektiğini anlıyoruz. F üç, F iki, F bir sorunun cevabı Bursa. Gerçekten güzel soru. Hani yorumlanması da biraz zor. Yani tek mantık şu. Açısı küçük olan avantajlıdır. Avantajını kullanamamışsa demek ki küçüktür. Açısı büyük olan dezavantajlıdır. Ama diğerlerine yetişebilmiş, yani sonuç eşit çıktığı için hepsinin. Demek ki kendisi bu dezavantajını büyük olarak hallediyor. Ve test ikiye geldik. Arkadaşlar tabii ki bu soruları bu videoda çözmeyeceğim. Çünkü çok uzun bir video haline gelir. Bir sonraki soru çözümünde de kalan soru türlerini size göstereceğim. Yani elimden geldiğince farklı soru türlerini koymaya çalışıyorum. Bütün sorulara hakim olmanızı istiyorum ki gidip piyasadaki istediğiniz soru bankasından vektörlerle ilgili çözemediğiniz bir soru dahi kalmasını istemiyorum. Ondan dolayı arkadaşlar bol soru koymaya çalışıyorum. Beni dinlediğiniz için teşekkür ediyorum. Kanalıma abone değilseniz abone olursanız sevinirim. Bir sonraki videoda görüşene dek kendine çok iyi bakmayı unutma.